Son olay da, son olayda yani İsrail'in böyle gözünü kapatıp İran'a saldırması hesabı da şunu hissettiler. Siyonist alem, Batı, Amerika. İsrail'in sonu geldi, dikkatleri başka bir yere çevirelim dediler. Tunus'tan, Cezayir'den, oradan halk yürüyordu İsrail sınırına doğru. Binlerce, on binlerce insan, işte kimisini Mısır'da, Mısır'daki anlayış bir durdurdu. İçeri almayacağız dediler. Kimisi işte Tunus'tan, kimisi oradan, kimisi bütün dünya kamuoyu ayağa kalktı. İsrail'in sonu geldiğini anlayınca İran'a vurdu. Dikkatleri oraya çektiler. Oyun bitmez, şeytanın oyunu bitmez hep diyoruz ya, ama sonları yakın. Bugünkü oyunu kurgulayanların, elli yıldan aşkındır sürdürenlerin oyunları bitti elhamdülillah. Yapacak başka hamleleri, oyunları kalmadı. Yeter ki Allah bizim gönlümüze İslam'ı açsın, hissettirsin.
Amin.
Bunların hiçbir oyunu tutmaz bir.